Yaşlı bir Kızılderili ne kadar yanılabilir?
Bazen yanılabilir.
Bazen susar.
Bazen konuşmak ister.
Bazen dinlemek ister.
Bazen yalnız kalmak ister.
Bazen arkadaş ister.
Bazen gitmek ister.
Gider bazen.
Bazen gidemez.
Bazen hiç gidememekten korkar. Bazıları sonsuz neşeye doğar.
Bazıları sonsuz gece.
Bazen ölürsün.
Bazen ölemezsin. Bazen bütün koşullar uygunken bile ölemezsin.
Bazen kendinden uzaklaşmak ister insan.
Bazen gidersin, sırf dönebilmek için.
Bazen ağlarsın bayağı.
Bazen ağlayamıyorsun baya baya. Bazen içiyorsun. Bazen çok ama çok fazla içmek istiyorsun da. Bazen sen zaten içmeye gidiyorsun. Bazen Acıbadem'den bir taksiye biniyorsun, Kadıköy diyorsun. Bazen yüzüne bile bakmıyor.
Bazen bir kadın geliyor. Oturuyor karşına ve ağlıyor.
Kadınlar hep ağlıyor.
Bazen bir kadın sana en çok korktuğum şey bir kadının gözyaşıdır diyor. Kendi adına. Eğer çok sevdiysen diyor, eğer çok sevdiysen. Oysa bilmiyor ki sevmek de bir ana ait.
Her şeyin başı su.
Felsefenin de. Kaybedenler kulübü burası.
All the things that you see, all the sounds that you hear, seem to have no meaning
Dönelim mi?
Akşama çıkarız.
through a glass of beer. And you're tired, twisted up inside, you feel you don't belong. And the boss man shouts, get up there, son, sing one more song.
Kapak yine yıkılmış.
Evet ya. Erol Egemen'in bu olayına hastayım. Sadelik.
Değil mi?
Mete Lütfü'ye uğradım ben gelirken ya. Elinde bir iki Osmanlıca belge vardı.
Bir şey dedi mi?
Gelsin baksın dedi.
O zaman kesin sağlam bir şeyler var elinde.
Kesin.
Domatese karabiber atıyorum, itirazı olan.
Ha.
İyi, iyi. En azından bu masadaki herkes son Brautigan'ı okumuş. Güzel.
Üç saat sonra rakı içmeye başlayacağım.
Bu kadar sürer mi?
Ne?
Başlama.
Evet, zaman alıyor.
Hı. O yine bardayım, yine içmiyorum.
Ya biliyorum. Ya, tabii canım. Sen hiç içmezsin.
Sevmedim şu lanet şeyi.
Ya sikeceğim radyo muhabbetinizi.
Sana ne oluyor amına kodum yerinde ya?
Ne?
Bence çok iyi ya. Değil mi? Standart yani.
Adın neydi senin?
Göt.
Çok Anglo-Sakson bir isim. Nottingham'ın içinden misiniz?
<laughs> Dikkat et, Kadıköy'de zemin kaygandır. Düşmeyesin.
Çok adisiniz.
Ne yapayım kızım, hatırlamıyorum.
E, o kadar kadını ben de hatırlamam.
Genetiğinde yok kızım.
Hayır yani neden bir kadın yetmiyor?
Ya mesele yetip yetmeme meselesi değil. Bazı adamlar var bir hatunla altmış yıl falan geçiriyorlar beraber. Bazıları da geçiremiyor işte. Bu.
Ama sürekli bir stok durumunuz var yani. Dört tane beş tane değil ki. Neden bu kadar çok olmak zorunda?
E Heather oluyor. Yani oluyor da ondan. Yani derin bir mevzu değil. Takma yani.
Hmm, iyi.
Orhan Veli ne demiş?
Ne demiş abi?
Ne bileyim abi, mutlaka bununla da ilgili bir şey demişti.
Absolutely. Hadi.
Çok yalnızım ya.
Sen ne diyorsun ya? Ben geçen gün ölüyorum sandım yalnızlıktan ya.
Ne haber?
Standart. Mayonezine pizza koysaydın.
Kırıyor. Pizzanın tadı o kadar iğrenç ki başka türlü yiyemiyorum.
Halıya dökme.
Merak etme. Ben de.
Çeviri nasıl gidiyor?
İyi iyi. Bayağı ilerledim. Sen kimsin?
Şebnem.
İster misin?
Yoksa
Nasıl gidiyor Şebnem?
standart.
İyi, iyi. Allah standarttan ayırmasın.
Şişe güzel bir zenci kadını andırıyor. Değil mi? Ne dersin? Sıvı. Zamansız öldürülmüş bir ejderin kanı gibi. Köpürerek yüksel. Ve yakıcı. Yalnızlık kadar.
On the wrong side of the road, in the dark and cold, staring at the signs that trouble my mind. If there's anyone out there who can hear this man's cry, it's just an old fool who's about to die.
Yol zamanın bir fonksiyonu değildir. Hız yolun zamana bölünmüş halidir. İvme ve sürtünme katsayısı bizi ilgilendirmez. Yolda olmak bir hıza sahip olmayı gerektirir. Aksi durum yolda durmaktır. Durmak sıkıcıdır.
Yolda durmak, yolda olmak anlamına gelmez. Yolda durmak, yolda durmak anlamına gelir. Yolun bittiği yerde durulmaz. Ya önce durulur, ya durulmaz. Bazen yolun kenarından renksiz duru sular akar. O sularda balık da vardır. Yolun yardığı tepelerin biri yeşil toprak, diğeri bej olabilir. Su aktığı yerin rengine bürünmez. Ama sana öyle gelebilir. Ayrıca yol bitmez.
O, labirentin duvarıdır.
Evet. Yol asla bitmez. Ee, Kaybedenler Kulübü burası.